Merhaba, ben Perge Rotaract Kulübü'nden Gülnur Keser. Toplum Hizmetleri Komitesi Başkanıyım bu sene. Ee, aynı zamanda peyzaj mimarlığı öğrencisiyim. Bu sene mezun olacağım. Peyzaj mimarı olacağım. Ee, size birazcık mesleğimden bahsetmek gerekirse tamamen bitkilerle iç içe olduğumuz bir bölümdeyim. Mezun olduğum zaman da dış mekanlarda bitkilendirme projelerinden sorumlu olacağım. Ee, mesleğimi seviyorum çünkü aslında yeşilleşmemiz gereken kentleşmede daha aza gittiğimiz için belki bunun önüne geçebilirim bu meslekle. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Perge Rotaract misafir üyesi Fikri Berk Soner. Şu anda İzmir'de mimar olarak bir şantiyenin takibini yapıyorum. E, mimarlık mesleğinden kısaca bahsetmek gerekirse bir mekanı hem iç hem dış olarak tasarlamak diyebiliriz. Mesleğimi seviyorum çünkü e, bir mekanı tasarlıyor olmak insanların hayatına iyi yönde etki edebileceğim için beni fazlasıyla motive ediyor. Teşekkürler.
Merhaba, ben avukat Asena Yıldırım. Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi iki bin on üç yılı mezunuyum. E, halen Antalya'da serbest avukatlık yapıyorum. Benim meslek hayatım boyunca başıma gelen en ilginç olaylardan birisi haciz mahallinde yaşandı. Bundan dört beş sene önce e, Finike'ye hacize gitmiştim. Haciz mahallinde borçlu yoktu. Borçlu iş yerini bir başkasına devretmişti. Muhatap olduğumuz kişi oraya gelmemize çok tepki gösterdi. E, normalde haciz tutanağı tutulup gidilecekti. E, fakat bu, muhatap olduğumuz kişi haciz tutanağına bakacağım bahanesiyle elimizden alıp tutanağı kaçıp gitmişti. Sonra jandarma çağrıldı. Jandarmanın geldiğini görünce geri döndü. E, geri döndüğünde tabii hala öfkeliydi ve sinirliydi. E, benimle ilgili ben bu kızı saçından tutup sürükleyerek buradan çıkarmasını bilirim. Ben cahil değilim, bana cahil diyor. Ben bir sürü ülke gezdim, ben hukuk biliyorum, bana bir hiçbir şey bilmiyor muamelesi yapamazsınız gibi söylemlerde bulundu. Daha sonra biz hakkında şikayetçi olduk. O da bizim hakkımızda şikayetçi oldu benim cahil demem sebebiyle. Tabii benim hakkımda takipsizlik kararı çıktı ancak kendisi, e, ceza aldı.
Evet, podoloji ve podolog nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. E, podoloji ayak sağlığı birimidir. Türkiye'de çok daha e, yeni kulvarlarda ilerliyoruz. Podolog ise ayak sağlığı uzmanıdır. Bu konuda eğitim almış kişidir. E, neleri kapsamaktadır? E, podoloji kavramının içinde e, normal bir insanın ayağındaki e, medikal sorunlar, çatlaklar, batık tırnaklar, medikal ayak bakımları e, vardır. Bizler podologlar mekanik çalışma yaparak bu tırnak yüzeyindeki ve ayağın e, alt kısımdaki kısmını temizleyerek e, sağlığına kavuşturuyoruz. Multidisiplinli çalışıyoruz. E, birçok bölüme e, hitap ediyoruz. E, dermatolog, ortopedi, beyin cerrahi, genel cerrahilerle çalışarak e, bir insanın ayağındaki sorunları çözmeye çalışıyoruz.
Herkese merhabalar. Ben Antalya'da serbest avukatlık yapıyorum. Adım Rengin Dağyer. Ee, yaklaşık beş yıldır bu işle uğraşıyorum. Ee, İzmir Gediz Üniversitesi mezunuyum. Ee, burada kendi ofisim var. Burada çalışıyorum. Bir ortağım var. Onunla birlikte. beş yıllık meslek hayatımda başıma gelen en ilginç olay sanırım diğer meslektaşlarım gibi benimki de haciz mahallinde gerçekleşti. Bir evi tahliyeye gitmiştim. E, tahliyedeki gittiğimiz evde kiracı olan kişi evinden çıkarılmasına engel olmak için kendini içeriden kilitleyip kendini ateşe vermişti. İtfaiyeler, polisler falan çağırmak durumunda kalmıştık. Çok zorlu bir gündü benim için. Yani çok şükür hiç kimse zarar görmeden bitti ama yani beş yıl boyunca en şaşkınlık içerisinde kaldığım ve korktuğum an o an olabilirdi.
Merhaba, ben Cansu İrem Demirkıran. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde intern doktorum. E, doktorluğun genel olarak tanımını yapacak olursak, hastalıkları önlemek ve tedavi etmek amacıyla e, eğitim almış kişiye verilen isim. Bu tanım çok geniş bir tanım aslında. Çünkü sadece hastanedeyken doktor olmuyorsunuz. O hastaneden çıktığınızda, marketteyken, ailenizdeyken veya arkadaşınızlayken de doktorsunuz. Ee, çok yoğun şartlarda çalışıyoruz. Ee, haftada iki üç tane otuz altı saat, kırk sekiz saatlere varan nöbetlerimiz olabiliyor. Ama mesleki tatminin çok fazla olduğu bir meslek olduğunu düşünüyorum. Bir hastanızın size gelip teşekkür ederim, iyi ki varsınız veya teşekkürler, sizin sayenizde ayaklandım demesi sizin tüm yorgunluğunuzu silip atıyor. Onun dışında doktorluk çok geniş derken seçebileceğiniz çok fazla uzmanlık alanı bulunuyor. Ben şu anda tıpta uzmanlık sınavına hazırlanıyorum ve ileride kadın doğum bölümünü tercih etmek istiyorum. Yani bu altı senelik tıp eğitimimin üstüne sınavdan aldığım puana göre bir bölüm ve şehre yerleşip dört senelik asistanlık eğitimi alacağım anlamına geliyor. Kadın doğumu tercih etmemin sebebi, daha doğrusu istememin sebebi ise bir bebeğin ilk defa sizin elinize doğmasının çok mucize bir şey olduğunu inanıyorum. Ve gerçekten çocuk isteyen bir aileye o çocuğu veren kişilerden bir tanesi olmak, yani bu kısımlarda yer almak çok mucizevi bir şey bence. Yani e, doktorluk gerçekten eğer idealinizde varsa, gerçekten ben bu mesleği yapmak istiyorum diyorsanız kesinlikle seçilebilecek, tercih edebilecek bir alan olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler.
Merhaba, ben Batuhan Yıldırım. Antalya Perge Rotaract Kulübü dönem sekreteriyim. iki bin on yedi yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum ve yaklaşık bir buçuk yıldır da serbest avukatlık yapıyorum. Bana göre avukatlığın tam bir tanımı yok. Avukatlık kanununda ise avukat bağımsız savunmayı serbestçe temsil eder olarak tanımlanmış. Gerçekten de özellikle ceza davalarında savunma makamını biz avukatlar temsil ediyoruz. Ve avukattan faydalanmak, avukatla temsil edilmek bir hak olarak kabul ediliyor. Ve bazı durumlarda sırf bu gerekçe, yani örneğin avukatla temsil edilmediyse sanık, bir bozma sebebi, hukuka aykırılık olarak kabul ediliyor.
E, avukatlık gerçekten keyifli e, ve sürekli bir şeyler öğrendiğiniz, sürekli kendinizi geliştirmek zorunda olduğunuz bir meslek. E, çünkü neredeyse her gün e, mevzuatta değişiklikler meydana geliyor ve bunları takip edip bunlara ayak uydurmak zorundasınız. E, keyifli olduğu kadar da stresli bir meslek. E, bizim meslekte işinizi ofiste bırakıp dışarı çıkmak diye bir şey ne yazık ki yok. E, o, adeta o dosyalarınızla birlikte yaşıyorsunuz, birlikte nefes alıp veriyorsunuz. E, sürekli aklınızın bir köşesinde e, davalarınız, dosyalarınız, e, buradaki sorunları nasıl çözerim, e, nasıl müvekkilimi daha iyi savunabilirim, nasıl müvekkilimin haklarını daha iyi koruyabilirim diye düşündüğünüz bir meslek. E, ama e, işin sonunda gerçekten seveceğiniz ve yaparken mutluluk duyacağınız bir meslek. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Ben Antalya Perge Rotaract'tan Orhan. Ee, dondurmacıyım. Dokuma'daki Akdeniz Dondurma. Biz yaşadığımız zorluklardan sonra şöyle bir şey yaptırdık. Şöyle.
Merhaba, ismim Doğukan. Ziraat Fakültesi mezunuyum. Bir ziraat mühendisiyim ama on yıldır tiyatro ile ilgileniyorum. Yaklaşık bir yıl önce kendi tiyatromu kurmuştum fakat pandemiden ötürü kapatmak zorunda kaldım. Konyaaltı Belediyesi'nde tiyatro oyunculuğu yapmaktaydım. Orası da pandemiden ötürü bir türlü faaliyete geçememiş durumda. Ben de şu an her oyuncu gibi başka bir şey yapıp ekonomik bir gelir elde etmeye çalışıyorum. K P S S çalışıyorum. Belki bir memur olurum umuduyla. Meslek hayatımda tiyatroyu yaparken, e, güzel bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir oyundan sonra, bir çocuk oyunundan sonra, e, çocukların tiyatroya, hayal gücüne duydukları hayranlıkların, e, bir oyuncuya karşı dışa vurumunu sizlere göstermek istiyorum. Sanatla, tiyatroyla kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.
Merhabalar, ben Perge Rotaract Kulübü üyesi Uğur Atamal. Size kısaca tiyatrodan bahsedeceğim. Tiyatro hiç öyle göründüğü gibi ben sahneye çıktım, alkışımı aldım, indim diye bir şey değildir kesinlikle. Tiyatro tamamen saç telinizden ayak tırnağınıza kadar bütün ruhunuzla, bütün bedeninizle, enerjinizle sahneye çıktığınız an bir tiyatrodur bu. Yani öyle evde taklit yapıyorum, işte kaşımı gözümü oynatıyorum diyerek yapılan bir şey değil maalesef.
Ülkemiz şartlarında ne yazık ki tiyatro durumu çok kötü. Bir de üstüne pandemi bindiği için artık çıkılamaz bir batağa girmiş durumda. Böyle durumlarda ben aynı zamanda iç mimarlık mezunu olduğum için iç mimarlık da yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Ve bu ikisinin birleştiği bir proje olduğu zaman bu projeyi yapmaktan da büyük keyif alıyorum.
Herkese merhaba. Antalya Perge Rotaract Kulübü'nden Alp Yatıkçı ben. Akdeniz Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin İşletme ve Maliye bölümlerinden mezunum. Şu sıralar hem lisansüstü eğitime hem de akademik kariyere başlamak amacıyla sınavlara hazırlanıyorum. Türkiye'de akademik yaşamın içerisinde barındırdığı kolaylıklardan ve zorluklardan bahsedecek olursam zorluklar daha ağır basmakta. Bunun nedeni hem ülkemizde gün geçtikçe özgür düşünceye verilen değerin azalması ve gün geçtikçe artan üniversite sayısı. Gün geçtikçe artan üniversite sayısı eğitimin kalitesinin gittikçe düşmesine neden oluyor. Ve eğitimde kalite düştükçe gerek lisans eğitiminde gerekse lisansüstü eğitimde Avrupa ülkelerinin gerisine düşmekteyiz. Ayrıca ülkemizde akademik kariyerinizin ve akademik eğitiminizin başlangıcında birçok farklı sınava tabi tutuluyorsunuz. Bu sınavlara örnek vermem gerekirse Ö S Y M tarafından düzenlenen sınavlardan tutun da yabancı dil sınavlarına, eğitim almak istediğiniz üniversitenin uygulayacağı mülakatlara kadar birçok farklı sınavda başarılı olmak zorundasınız. Ancak iş bu sınavlarla da başarılı olmanızla bitmiyor, aslında yeni başlıyor. Bu sınavlarda başarılı olduktan sonra bir yıllık başarılı bir eğitim dönemi geçirmek ve ardından da başarılı bir tez yazmak durumundasınız. Bu süreçten sonra ise sadece lisansüstü eğitiminizin ilk aşamasını bitirmiş oluyorsunuz. Bundan sonra üç yıl sürecek bir doktora sürecini daha tamamlamanız gerekiyor ve bundan sonra akademik kariyerinizde ilerlemeye başlıyorsunuz. Ee, iyi ve kolay yanlarına e, bakacak olursak akademik hayatın, ülkemizdeki gençlerin gelişimine ön ayak olacak olmak, ülkemizin geleceğinin ve yarınlarının fikir hayatlarında bir nebze de olsun onlara etki edebilecek olmak çok özel ve çok güzel bir duygu. Gençlere, gençlerle birlikte olmak özellikle bizim gibi ülkenin bir şeyler beklediği nesilde çok önemli hisler ve duygular uyandırmakta. Bu yüzden Zorluklarına rağmen akademik kariyerde ilerlemek güzel. Gelecek güzel günlerde, fikir özgürlüğünün yeniden değer kazandığı günlerde umarım ben de bu kariyerin içerisinde olabilirim.
Merhabalar, ben Hilal Ceylan. Antalya Perge Rotaract'ın Halkla İlişkiler Komite Başkanıyım bu dönem. Mimarım. Yaklaşık olarak iki buçuk yıldır bu sektörün içindeyim. Ee, farklı farklı yerlerde çalıştım. Şu anda da bir maket atölyesinde çalışıyorum ve maketler yapıyorum. Güzel, eğlenceli bir iş ama bir o kadar da zor ve dikkat gerektiren bir iş. İnce işler gerektiriyor. Merak edip bakmak isteyenler olursa atölyeme beklerim.
Merhaba, ben İsa Çağ, mimarım. on iki yıldır mimarlık mesleği diyebileceğimiz bu işimi hem uygulama alanında hem de akademik alanda yürütmekteyim. Niye mesleği diyebileceğimiz dedim? Çünkü mimarlık tam olarak meslek olarak adlandıramayacağımız bir alan. Bunun nedeni hem mühendislik gibi teknik konulardaki çalışmaları ve uygulamalarının olması yanında bir fikri, bir sanatsal, tasarımsal fikri fiziksel mekana, uygulamaya dönüştürme işidir. Bu sebeple ikisinin arayüzünde bulunan bir noktada diyebiliriz. Alan olarak, kapsam olarak bir kapı kolundan tutun da bir masaya, bir mekana, odaya, eve, apartmana, hatta peyzaj ve kentsel ölçekteki bir şehir bölge planlama aşamasına kadar birçok mesleği kapsayan ve bu konularda fikir sahibi olması gereken bir çalışma alanıdır. Bizler fiziksel mekanları kullanıcıların istekleri doğrultusunda uygulamaya dökülebilecek hale hazır getirmeye çalışan kişileriz, uzmanlarız diyebiliriz. Bunun yanında mimarlık olarak e, tuhaf bir e, tecrübe olarak şunu söyleyebilirim. Hepimizin de bildiği gibi e, en klişe terimlerden birisi olarak iç mimar mı, dış mimar mı e, sorunsalı gelmektedir. Bunun nedeni de mimarlığın birçok iç ve dış alana e, hükmedebilmesi ve söz söylemeyebilmesidir. Bu karışıklık da oradan gelmektedir. Hepinize teşekkürler. İyi günler.
Herkese merhabalar. Ben Antalya Perge Rotaract Kulübü iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönem başkanıyım. İsmim Rafşana. Mesleğim ise hukukçuyum. Eşimle birlikte bağımsız olarak avukatlık mesleğini icra etmekteyiz.
E, mesleğimde en çok zorlandığım şey e, bazen her şeyi yapmanıza rağmen haksızlığın önüne geçemiyorsunuz. Bu gerçekten çok zor bir şey. İkinci şey ise mesleğe ilk başladığım zaman cezaevi ziyaretlerinde psikolojik olarak çok etkilenmiştim. Orada haksız yere tutuklu olan insanlarla birlikte iletişimde olmak çok zordu. Ancak zamanla ona da alıştım. Ee, onun dışında mesleğimi çok seviyorum. Her zaman farklı insanlar, çeşitli meslekler ve bir sürü davalara dahil olma imkanımız oluyor.